Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de anneme ve babama kışkırtma yapıyoruz. Evet, kışkırtma yapıyoruz. Dün annemle babam bizden gizli film izlemişler. Bizi çağırmayıp biz de onun cezasını ödeteceğiz. Evet. Şimdi çok güzel şeyler yapacağız. Evet, tabii ki de çok güzel şeyler yapacağız. Yuppi. Evet arkadaşlar, şimdi annemle babam salonda oturuyorlar. Biz de onlara gözükmeden videoyu açtık. Şimdi dur, şu kapak niye açık? Evet, kapattım. Evet arkadaşlar, şimdi bir sürü kışkırtmalarımız var. Akşam olunca annemle babam bizi yatıracak. Yatırdıktan sonra biz de kalkacağız. Uyumuş numarası yapacağız. Sonra da onlar uyurken biz çok güzel şeyler yapacağız. Evet. Arkadaşlar iyi ki korumalarımız yok. Korumalarımız olsaydı şimdi annem babama haber verirlerdi. Evet. Şimdi arkadaşlar birazdan gece oluyor. Biz şimdi hiçbir şey yokmuş gibi gideceğiz annemizin yanına. Evet, hadi gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar biz neden tuvalette başladık? Evet ya Lina, neden tuvalette başladık? Ama neyse, şimdi o sırası diye hadi gidiyor. Evet hadi. Lay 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 lay. Anne merhaba. Merhaba kızım, ne oldu? Yok hiç, öyle dolanıyorduk biz evde. Tövbe tövbe. Tamam tamam, o zaman isterseniz biraz tabletinize bakın. Birazdan da zaten akşam olacak, yatacaksınız. Tamam anneciğim. Arkadaşlar son anda kurtulduk. Çok şanslıyız. Şimdi odamıza geçip biraz tablete bakacağız biz. Şöyle alalım tableti. Biraz tablete bakacağız biz. Sonra biraz da akşam oluyor. Gel şöyle oturalım. Çok güzel bir kışkırtma olacak, evet. Evet arkadaşlar, biz biraz böyle bekledik. Akşam oldu. Zaten şimdi annem ve babam telefon tabletimizi elimizden alacak ve yatma vakti diyecek. Sonra biz yatacağız ama uyumuş numarası yapacağız ama uyumayacağız. Yuppi. Neden yuppi diyorsun? Çünkü komik. Komik olunca yuppi mi denir? Aman düzeltme be.
Evet. Şimdi gidelim çocukların yanına. Çocuklar yatma vakti. Tamam anneciğim. Tamam. Neden bu kadar mutlusunuz siz? Yo, biz normal halimizdeyiz. İnşallah öyledir yani. Ben şöyle tabletleri koyayım. Nerede bir şey var da ne var acaba? Neyse, evet çocuklar. Hadi. Hadi üstünüzü giydirin ben sizin yatma kıyafetlerinizi. Bir şey planlamıyorsunuz değil mi? Anne ne planlayacağız ya? Evet anne, ne planlayacağız? Peki o zaman öyleyse. Şimdi hemen kıyafetlerinizi koyayım ben şöyle. Tatlılarım, ballarım, sütlerim, sütlaçlarım. İyi geceler. Anne bize demediğin kalmadı valla. Evet kalmadı anne ya. Neyse hadi. Bak kızım, kardeşin yattı, sen de yat. Tamam anne. Uf, hadi. Gel Marsa, biz de yatalım artık. Yani uykum geldi benim. Benim de. Evet hadi gel giyinelim. Oh ben giyindim, tamam şöyle yatayım. Ama yatmadan önce biraz telefona bakayım ya, uykum yok. Şöyle. <clears throat> Tamam. Çok güzelmiş buradaki şey ya. Oh çok tatlı. Ve bu o kadar da nefis. Of uykum geldi benim ya. Şu telefonu bırakayım en iyisi. Uyuyayım. Uyumuşlar mıdır? Bilmem uyumuşlar mıdır? Galiba uyudular. Tamam o zaman hadi. Gizli görev iş başında. Yup hadi gel. Yup. Evet. Gizli görev iş başında. Burada bir iz var. Dolap açık. Nasıl olur? Perde de açık. Perdenin kapanması lazım şu anda. Ya bu ne şey ya? Ama neyse biz kışkırtmamıza bakalım. Şşt, sessiz ol. Tamam sessiz olduk evet. Biraz sessiz olmamız lazım yoksa annem duyarsa çok kötü olur. Evet şimdi ilk olarak şunun içindeki bu CD'ydi galiba değil mi? Evet bu CD'lerin hepsini alıp ne yapacağız? Saklayacağız ve hiç görmeyecek annemle babam. Yok bir daha film izleyemeyecek. Evet.
Tamam. Bunu alalım böyle. Sen de al. Bunları şu köpek şeyinin içine, ay içine sokarsak büyür. Ama altına sokalım. Evet. Bu CD'leri buranın dur altına sokalım dedik. Tamam, altına sokarsak annemler göremezler ve bir daha film izleyemezler. Onlar dün film izlemişti bizden habersiz. O canıma değsin. Ne? Evet, başka ne yapabiliriz? Şöyle bakalım. Hiçbir şey planlamadık ama bir tane planımız var. O da annem ve babamın paralarını kesip çöpe atmak. Evet. <laughs> Şimdi evet. Kardeş, anne, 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 annem, anam, anam, anam. Çok kötüydü o. Neyse. Ne yapacağız biz? Şimdi dur. Ne yapabiliriz? Evdeki tabakları ve bardakları şeye götüreceğiz. Kapının önüne koyacağız ve hayır, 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 şeyin içine koyalım. Küvetin içine koyalım. <clears throat> Evet, hem su var, çok güzel oluyor. Evet, şimdi şunların hepsini alalım. İki tane kalsın sadece. Tamam, şunu şu küvetin içine koyalım. Hadi bıcı bıcı yapsınlar. Evet. Şimdi en güzel yere son olarak gelelim. Ay duymadılar değil mi bizi? <clears throat> Duymamışlar ya. İlk baş slime'ı annem ya babamın ya halısına yapıştırmak. Evet, çok iyi fikir. Şimdi alalım. Hadi sen al bir tane. Ama ben de şunu alayım. Şöyle. Hadi gel bakalım. Sessiz ol, tamam mı? Tamam, ben zaten sessizim. Sessiz ol, yok bizi duymasınlar. O, tamam. Şimdi sonra bütün oyuncakları yerlere koyalım böyle. Dağıt. Dağınık olsun. Çok güzel olur. Şöyle biz gidelim. Tamam. Evet, hepsi darmadağın oldu.
Tamam. En önemli kısım para konusu. Şimdi acaba <clears throat> neden biz bu kadar sessiz konuşuyoruz? Çünkü annemle babam uyuyor. Ama salondayız, bizi duyamazlar. Evet, biraz sesli konuşalım bence. Şimdi paraları nerede sakladıklarını bulacağız. Ama nasıl bulacağız ki? Ben bir çözümünü bulurum. Şimdi şöyle yastığın altında yok. Tuvaletin içinde yok. Şurada yok. Bizim bezlerimiz var burada. Buzdolabında. Dur, buzdolabı açılmıyor. Heh. Burada da yok. Burada da yok. Acaba nerede ya? Şunların içinde mi? Yok ya, burada görünür. Nerede olabilir ki acaba? Uf, bulamadım ben. Aa, şu yastığa baktık ya, şuraya bakmadık. Aa evet, oraya bakmadık. Bakalım. <gasps> Evet, işte tahmin ettiğim gibi tam da burada. Şimdi bunu alıp kesip tabii ki de ne yapacağız? Ne yapacağız? Çöpe atacağız. Evet, hadi keselim. Makas neredeydi? Makas şuralarda falandı. Neyse ben alayım. Buldum makası, buldum. Dur geliyorum. Heh, şimdi hadi ben parayı tutayım, sen makasla kes. Tamam. Hadi. Çık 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 çık. Çık çık çık. Evet, şimdi çöpe atmalıyız. Evet, hadi gel bakalım. Makası da çöpe atalım mı? Tamam, hadi makası da atalım. Şöyle çöp, hadi. Yuppi. Şunu da atalım. Evet, çok güzel oldu. Şimdi <clears throat> yatalım. Evet, şöyle şey yatalım hadi biz. Tamam, hadi gel gidelim. Evet, şimdi. Ana! Ne olacak? Bu telefonun sesi ne? Of ya, bu telefonun sesi ne? Aa, ne yapacağız? Kaç kaç kaç. Oh, aa, bu slime ne? Ah, ayağıma yapıştı. Uf, bu slime ne? Aa, bana da yapıştı ya, bu slime ne? Ya bu slime ne? Uf. Çocuklar mı yaptı? Of ya. Çocuklar?
Oh no.
Nasıl? Siz ne yapıyorsunuz? Anneciğim yok bir şey ya. Evet, biz su içmeye kalkmıştık.
Su içmeye kalktıysanız yerdeki oyuncaklar ve ayağınıza yapışan slime'lar ne? Ne? Bence kaçalım. Hadi biz gidiyoruz. Hiçbir yere gitmek yok. Hadi gelin bakalım. Nereye gideceksiniz? Of ya. Ayrıca biz yarın market alışverişine gidecektik. Bizim paralarımıza bakayım. Paralarımız? Paralarımız nerede? Durun bir dakika. Bizim paralarımız nerede? Biz vallahi bilmiyoruz onu, bilmiyoruz. Yok yok. Sen de bilmiyorsun değil mi kardeşim? He, evet biz de bilmiyoruz ya, değil mi? Evet yani biz bilmiyoruz. Siz bilmiyorsunuz. Kim yaptı bücürler? Kim? Siz mi yaptınız? Ayrıca çöp, çöp, çöp. Şu makas da çöpe atılmış. Bu da makas atıldıysa bu da neden atıldı? Bari makas atılmasaydı yavrum. Of ya, ama biz sadece eğlenmek istemiştik. Evet çok eğlendiniz. Evet evet evet. Ayrıca bu tabakların burada ne işi var? Bu tabakların burada ne işi var? Tabaklar küvette olmalı değil mi yavrum? Evet, başka ne yaptınız bakalım? Aferin yavrucuklarım. Ne yaptınız? Neden evi öldürdünüz? Gitti paracıklarımız. Slime'lar ne? Odanın haline bak, ölüyorum. Anlasanıza. <laughs> Arkadaşlar galiba annemler biraz sakinledi gibi, bakalım mı? Tamam bakalım. <laughs> Sakinleşmemişler evet arkadaşlar. Arkadaşlar en iyisi bu videonun da sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Öptüm arkadaşlar. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Annem bize daha fazla kızmadan hadi bay bay.